Ekşisu Mesire alanında düzenlenen etkinlikte çocuklar doyasıya eğlendi. Hayatlarında ilk kez uzman ekiplerin nezaretinde paraşütle uçmayı deneyen çocuklar adrenalin ve heyecanı bir arada yaşadılar. Paraşüt etkinliğinin ardından çocuklar Suni Göl'de rafting yapmanın keyfini sürdüler. Uzun süre eğlenen çocuklar programı düzenleyen Aile ve Sosyal Hizmetler İl Müdürlüğü yetkililerine teşekkür ettiler. Erzincan Aile ve Sosyal Hizmetler İl Müdürü Serdar Demirci şunları söyledi.
Bu hafta 10-16 Mayıs Engelliler Haftası'nı hep beraber kutluyoruz. Erzincan Aile ve Sosyal Hizmetler İl Müdürlüğü olarak hem kuruluşlarımızdaki bireylerimizle hem Erzincan'daki vatandaşlarımızın katılımıyla çeşitli etkinlikler düzenledik. Bugün de buraya sporun her engeli aşacağını göstermek, yaşamak ve hissetmek için kızlarımızla birlikte geldik. Her biri ayrı ayrı çok güzel bir şekilde gördüğünüz gibi arkada da devam ediyor zaten etkinliklerimiz. Yamaç paraşütü etkinliğiyle beraber böyle bir o hissi, o duyguyu hep beraber yaşıyorlar ve sporla da engelleri aşıyorlar. Çok mutluyuz. Bundan sonra da zaten birazdan rafting'e geçeceğiz. Hep beraber yine rafting yapacağız. Tekrar ediyorum. Bizler sporla her engeli aşacağız. Değil mi kızlar?
Evet. 3. Sporla her engeli aşıyoruz.